Selam arkadaşlar. Son kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyorum. İyi seyirler. Günler bayağı bir geçti. iki üç gün falan geçti herhalde. En son bir radyasyon falan yemiştik biliyorsunuz. Çernobil'deyiz. Hala devam ediyoruz oraya. Evet, şu an hala devam ediyorlar. Bayağı bir gün geçti bilmiyorum ama iki üç gün burada kaldılar herhalde. Buradan başlayacağız büyük ihtimal. Keskin nişancılık görevi falan devam ediyor. Evet.
Lieutenant Price, the meeting is underway.
Direkt zaten öyle başladık.
Enemy transport sighted entering the target area.
Vay vay vay. Oğlum burası nere? Nereye göreceğiz? Bunu kullanıp oha bu adamı vuracağız. Hedef bu adam herhalde. Evet, şimdi nereye görüyormuş bu? Bak bak yaklaştırıyor.
The wind's getting a bit choppy.
Oo çok iyiymiş bu.
You can compensate for it, or you can wait it out.
Keskin nişancılığı. İmran Zakayev. Evet arkadaşlar, hedef İmran Zakayev.
Before it dies down, that's your call.
O önümüzdeki kağıttaki res yani resimdeki adam yani.
Remember what I taught you.
Fotoğraftaki diyelim.
Keep in mind variable humidity and wind speed along the bullet's flight path.
Resim değil.
At this distance, you also have to take the Coriolis effect into account.
Oğlum bayağı bir yaklaştırıyor lan bu. Merceğe bak. Üf, çok iyiymiş. Adam bir şeyler anlatıyor ama ben biliyorum yapacağım şey. Oğlum adam öldüreceğiz işte. Adam öldür diyorsun.
Okay, I think I see him.
Tamam.
Wait for my mark.
Okey.
Target acquired.
Ha adamı
I have a positive I D on Imran Zakhaev.
tamam. Okey. Pozitif I D. O, o adam olduğuna emin oldu yani.
Keep an eye on that flag. Watch for any change in wind speed and direction.
E, ben şimdi bu adamı vurabilecek miyim hemen? Abi adam, öndeki adam sıkıntı ya.
Damn, it went well. Target down. I think you blew off his arm.
Vurdum lan. Aha.
Shot couple of loss will take care of the rest.
Oğlum bu ne?
Shit, they're onto us.
Oha, onu da vurduk iki atışta. Çok iyi.
It'll buy us some time.
Başka? Birileri daha vuracak mı bize?
Great shot, Lieutenant.
Ne oldu?
Now let's go. They'll be searching for us.
Helikopteri vurduk. Okey. Görev tamamlandı. Oğlum çok iyiymiş lan.
It's time to move!
Aha, gitmeli miyiz? Kaçmalıyız buradan. Hadi çabuk çabuk çabuk. Bizi bulacaklar oğlum. Kaç kaç kaç. İpe atla. Oba. Üf.
Lieutenant Price, follow me.
Oğlum bu kadar çabuk nereden buldular, gördüler bizi ya?
Delta two four, this is Alpha six. We have been compromised.
Lan nereden gidiyoruz? Hadi.
I repeat, we have been compromised.
Takip ediyorum hocam. Hadi devam et.
Now heading to extraction point four. Alpha six, be first en route. E T A twenty minutes.
Oğlum yirmi saniyemiz var.
Don't be late.
yirmi saniye.
Stretching out fuel as it is. Out. He's down.
Etrafımızı sararsınız demek he. Hadi abi hadi hadi hadi. Devam etmemiz lazım. Devam etmemiz lazım. Hadi abi hadi abi, ölmeyelim ölmeyelim. Oğlum dursana kapçık. Bak ya.
Got one!
Lan dur, bu kim? Okey. Arka... Lan köpek, Allah senin cezanı kırsın ya. O nasıl bir laf lan, cezanı kırsın ne? Lan dur.
Forget these guys, we're going to get Lieutenant.
Lan kendi adamımı sıkıyordum.
Let's get to the extraction point.
Oğlum deli oldum ya.
Lan bir git ya. Bağırtma gece gece. Gecenin saat kaçında oynuyorum abi? Saat üç arkadaşlar şu an. Checkpoint aldık. Oyunu saat üçte oynuyorum. Yani biraz her insanlar uyuyor şu an, ses yapmamaya çalışıyorum. Çok da böyle aksiyona giriyoruz ama ben giremeyeceğim. Yani ses olarak. Evet, neredeyiz? on sekiz saniye var. Tamam, anladık onu. Ne yapıyoruz abi? beş yüz elli metre mi? Oğlum on sekiz saniye beş yüz elli metre mi olur? iki yüz seksen metre, koş koş koş. Hadi hadi hadi. Hadi abicim hadi. Checkpoint aldık. Okey. Süre niye? Süre geri mi sarıyor? Başa mı sarıyor? Ben anlamadım. Ama güzel. Bu görevi gerçekten sevdim ya. Bu Çernobil görevini. Oğlum bu köpekler. Allah. Hadi. on sekiz saniye. Lan ne on sekiz saniyesi? on sekiz dakika. Allah'ım. Önceki görevde arkadaşlar biliyorsunuz şey vardı ya. yirmi saniyelik bir görev. otuz saniyelik mi ne? Ondan sonra kafa gitti benim. Yani <laughs> onu geçemeyeceğiz diye. on sekiz dakikamız var arkadaşlar. on sekiz dakika çok ya. Rahat rahat oynayabilirim. Hı. Ben başıma buyruk geliyormuş gibi bir hisse kapıldım. Gerçekten de öyle şeyler yapıyorum ya. Ya bu adamı takip edeceğiz. Adam nereye gitti? Hiçbir bilgim yok biliyor musun? Bak adamı kaybettim şu an. Adam nereye gitti? Kaptan. Kaptan sen nereye gittin? Oğlum ben neredeyim? Ben nereye atıldım böyle ya? Lanet olası bir yerdeyiz. Hı? Her yer karışık. Kaptan nereye gittin kaptan? Ya adam buradaymış. Ben çıkamamışım arkadaşlar. Yani çıkacağım yeri görüp bunları keskinle vurayım biraz. Keyifli oldu. Aha! Yine mi? Oğlum bunu buradan vurabilir miyiz lan? Yani. Ya sen bize inan ya. Bize inan, olur vururuz ya. Ya kaç? Lan bu nereye geldi? Ana tövbe ya. Of bitti. Pick up Kaptan Milan neredesin? Dayı gel buraya. Adama da dayı diyoruz. Kaptan ya o. Komutan. Komutan. Aa taşıyacağız. Nereye götürüyorum? Aa.
Ee ben seni bırakıp ne yapayım oğlum? Ha götü taşıyoruz, tamam. Hadi bakalım dostum, gel taşıyalım. Sırtımıza taşıyalım. Sen o adamları bize bıraktın. İcabına baktık.
Enemy's closing in.
Oha.
Spot where I can cover you. Easy does it.
Oha, hem seni koruyup hem adamları öldürüp. Oha. Ya bir şey diyeceğim de şimdi. Yani o adamı bırakacağız, öyle savaşacağız. Sonra bir de. Ya of. Başlarım böyle şey ya. Kalk yürü lan.
Tango's closing spot to cover you.
Sen bir dur şurada. Şurada bir dur. Sen bir dur.
Tango down. Target southeast.
Şimdilik tamamdır. Böyle böyle gideceğiz ya. Umarım çok adam çıkmaz. Nereden sıkıyor bu? Ya bir gidin Allah aşkına ya. Checkpoint alıyoruz, iyi. Checkpoint alınca bir rahatlama geliyor arkadaşlar. Yani ya güzel. Böyle bölümlerde, zorlu bölümlerde. Zorlu değil şu an ama. Bak görüyor musun bak. Sen bir dur komutanım. Şurada durur musun? Seni böyle kal, kaldır at kaldır at yapıyoruz sanki ama.
Target neutralized. Lieutenant Price, don't get too far ahead.
Helikopter mi bir tane daha? Bu kimin helikopteri? Bizim mi? Bizim mi lan bu? Yo. Ne bizi oğlum, manyak mısın? Bizim değil. Adam bana bir de sıkıyor ya orada. Ya bizi kurtarmaya gelin bize. Adama sıkıyor. Tövbe ya, Kamil'e bak. Ha bizimkisi yerden sıkabiliyormuş. Tamam, yardım ediyor. Ebenin nikahıma dibime girmiş ya. Bir de bu çıktı başımıza ya. Ben ne güzel kendim çatışıyordum arkadaş. Sen niye yaralandın ki ya? Dikkat etseydin biraz. Geçiyor muyuz lan? Helikopter geliyor lan, çabuk geçelim şuradan hadi.
We'll try to lose him in there.
Şaka maka geçtim lan, demin orada savaşmıştık. Savaşmadan geçiyorum şu an.
kırk altı kırk dört metre. Hadi yaklaşıyoruz be. Bak ya sıkıyorlar ya. Hadi gideceğiz lan, hadi lan. Sıkmayın. Sıkma. Checkpoint'i aldım. Şimdi dur şurada. Şimdi artık savaşmayalım. Buraya kadar geldik. Aslında savaşmamıza gerek yok ya. Gidebiliriz. Hadi gel. Komutanım.
Looks like we're in the clear. We should get moving.
Devam edelim, devam edelim. Süremiz var ya şimdi. Vakit nakit. Oğlum yangınların içinden geçiriyoruz bu adamı. Ee, başka?
You'd better put me down and sweep the rooms. I'll cover the entrance.
Lan ne oluyor? İçeride adamlar varmış. Bilmiyordum ki oğlum. Ben rahat rahat geçiyorum gidiyorum sanıyorum. Öldük öldük dirildik. O adamlar buradaydı değil mi? Seni bırakacağım komutanım. Bir tane adam, bir tane adam köpek, iki tane köpek bizi burada mahvediyor ya.
Wait, make sure these rooms are clear first.
Lan dur dur. Adamı bırakamıyorum. İki dakika dur. Ya senin başlayacağım seni. Ya bir yürü git ya. Küfür edeceğim şimdi köpeğe. Sinir oldum ama ya. Boğazını sıkacağım senin oğlum. Adam var elimde ya. O adam da ölmedi gitti. İn sen de aşağıya. Valla sinir oldum. Gıcık bölüm ya. Arkadan çıkıp bu adamı öldürmek istiyorum arkadan. Nerede bu? Lan oğlum. Ya senin kafanı kıracağım ha. Değil mi senin yüzünden öldüm? E bağırtırıyorsun saat gecenin üçünde ya. Bak bak bak. Canavliyle dönüp sıkarım ha.
Neyse A K ile oynayalım. Ben kendi silahımı geri alacaktım ama. Şu an bitti mi? Bu kadar mı? Üf, komutanım hadi iyileşin siz de iyileşiyorsanız ya. Hadi ya. Böyle savaş mı olur ya? Hem sizin canınızı kurtaracağım hem kendi... Zor ya. Beni salın bir hocam. Salın kendimi bir savaşayım şöyle rahat rahat. yüz otuz beş e, söyleyemedim. yüz otuz üç metre. Yanlış yere gidiyorum. yüz otuz sekiz yine yanlış. Bak. Nereye gideceğiz ya?
We're almost there. The extraction point is on the other side of that building.
Evet, neredeyse yaklaştık diyor. Hadi. Hadi abi. Oğlum burası. Aa, arkadaşlar burası School'un yanındaki havuz değil mi? Vay, orası da Çernobil'den alıntı mı? Evet abi, o orası. Burada savaşıyoruz ya üstte. Vay. Vay vay vay. Daha önce haritaların nerede olduklarına bakmamıştım galiba ben. Bakmıştım da yani böyle tam kafamda kalmamış ama demek ki Çernobil'deymiş orası. Vay be. Oğlum nereden gideceğiz? Köpek sesi geliyor. altmış metre var. Yok abi yine yanlış yere gidiyoruz. yetmiş metre oldu. Şu ileriden gidiliyor sanırım. Orada yer var. Ha, adamlar da var burada. Kaptanı bırakalım burada. Komutanımızı. Komutano. Bunlar gitsin abi. Başka var mı başka? Ben burayı temizleyeyim de. İki tane miydi? Gel hadi gel. Gel hadi gel. Başım belası. <laughs> Gel başım belası. on dakikamız kaldı. Luna Park'a geldik. Şu meşhur Çernobil.
Alpha six, this is Big Bird, standing by for your signal, over.
Aha. yirmi beş metre.
Our helicopter is standing by to safe distance.
Az kaldı.
Put me down behind the Ferris wheel where I can provide sniper support.
Oğlum ne yapıyoruz? Luna Park'a mı biniyoruz? Bu ne?
A bit farther to the north.
Ne alaka? Görev tamam diyor. He. Ha, şuraya gelecekmişiz. Bitirdik mi? Bu muydu?
This'll be fine.
Çer- Bitti mi şimdi Çernobil? Seni burada bırakıyoruz.
Careful.
Onlar almaya gelecek. Okey. Görev tamam.
Take the rest of my claymores. Now's the time to Use them.
Upcoming.
The enemy is bound to enter this area, so find a good sniping position.
Şimdi bunu nereye atacağım abi?
I'll signal the helicopter in thirty seconds.
Nereye koyuyoruz bunu? Bunu nereye koyacağım? Prep the arena upcoming fights. Allah Allah. Buraya bir yere mi koyuyoruz? Nereye koyuyoruz? Bunları harcıyorum ama. Bir tane de buraya koydum.
All right, lad. I've activated the beacon. Good luck.
Oldu herhalde ya. Oldu herhalde. Ha. Tamam.
Alpha six, we have a fix on your position. Hang tight. Big Bird out.
Helikopter geliyor. Helikopter geliyor.
Tango's in sight. Let them get closer. Stand by to engage.
Hadi oğlum. Hadi. E adamlar da geliyor lan.
Open fire. Got him.
Okey. Onu kim vurdu lan? Onları, ha, bizim kaptana baksan oradan vuruyor ne?
Tango down.
Adam iyi vuruyor ya oradan. Baya yani ben yaklaştım, diplerine geldim, adam uzaktan. İyi vuruyor, helal olsun.
Got another.
Güzel. Güzel. Hadi abi böyle devam, böyle devam.
Tango down. Got another.
Oha bunlar kimden? Kimin helikopteri? Sıkayım mı lan?
He's down.
Oğlum bunlar kimin ya? Onların mı? Ya biz helikopter bekliyoruz. Adamlar destek geliyor. Gözünü seveyim ya. Bu kadar saçma bir şey olur mu ya?
Tango down. Big Bird, we are heavily outnumbered.
Gelsin bizim helikopter, gidelim ya.
Where are you? Copy that, Alpha. We'll be there ASAP. Hold tight.
Çok kalabalık. Çok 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 kalabalık.
Got him.
Hadi.
Target neutralized.
Yaklaşıyorlar ya. Yaklaşıyorlar. Kötü oldu bu. Oğlum bu görev baştan başlamasın. Gözünü seveyim.
Got one.
Ya beni oradan nereden gördün ya? Gözünü seveyim, yattım ben yere. Ben biraz daha gi- giriyorum ya. Şu helikopterler gelecek değil mi şimdi? Demin çünkü checkpoint almıştık. Of. Son kırk bir mermi. Buradan indi. Buradan indiler.
He's down.
Bak bak bak. E, oradan inenler nereden gelecek şimdi? Bu da başka bir silah. Oy. Bu da güzel ha.
Target neutralized. Blackbird, we are heavily outnumbered.
Oğlum adam pis koydu pis. Oha.
We'll be there ASAP. Hold tight. Got him.
Bak buradan, buradan bir tane var. Bir tane adi var oradan vuran.
Tango down.
Bunlar yaklaşıyor yaklaşıyor.
Got him.
Arkadaşlar zorlaştı ya. Gerçekten zorlaştı.
Watch out! Target neutralized.
Bilmiyorum ama neler olacak. Bayağı bir zorlanıyorum şu an. Ya şu taraftan vuranlar beni mahvetti ya.
Got another.
Ya şu hayır hayır vurma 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 vurma.
Got him.
Hadi sakin. Sakin. İyi, ucuz yırttık ucuz yırttık. Sağdan sıkan biri var. Kim bu ya? Ya mahvettin beni oğlum ya. Hayır. Onu da aldım. Oğlum çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Çok full full çatışma ya.
Got him.
Full çatışma ya. Bak dibe bu kadar girmemem lazım benim.
Got another. Tango down.
Hadi bizim helikopter gelsin gözünü seveyim hadi ya. Hadi ya.
Delta team, this is Big Bird. Get your ass on board, over.
Hele şükür ya. Bizim değil mi bu helikopter?
Got him.
Bizim olsun. Evet bizim helikopter. Oh be.
Lan dur, helikopter gelmişken ölmeyelim. Of, adam alıp oraya götürmem lazım şu an benim. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi dostum, hadi. Hadi geçelim şurayı. Şu bölüm geçeyim arkadaşlar, bitiyor. Hadi bakalım. Arkadan dolaşacağım. Kimse görmesin. Oh be, oh be, sonunda ya. Oh be. Geçtik, kurtardık komutan. Helikoptere de girdiler. Gelin siz de, hadi hadi gidelim ya, hadi. Bölüm bitti hadi. <laughs> Sonra devam edeceğiz. Bitsin şu bölüm. Yürüyün gidin lan adiler. Tararım yukarıdan giderken de. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha geçtik. Güzeldi. Bayağı çatıştık arkadaşlar. Biraz zorladı sona doğru. Yalan söylemeyeyim şimdi. <laughs> Kolaydı diyemem bu bölüme. Güzeldi o helikopterli sahneler, keskin nişan, ilk başladığım sahneler bayağı güzeldi. Bayağı hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.